Hüseyin bu havada nereye kaçacak? Fırışka var havada, görmüyor musun? Gök göre inip duru zaten. Nereye kaçacak acaba biz? Tık. Babam yakalayacak olursa ne ederim ben? Ha? Bana bir de ne ederim ben babam yakalayacak olursa? <laughs> Yakala.
Kızım yakalamayacak baban. Gizlice kaçacaksın.
Ne etsem bilmiyorum ki ben. Ama nereden kaçacağım?
Sizin üst katın penceresinden kaçacaksın. Üst katın penceresinde böyle camı açacaksın, orada merdiven gibi biz var zaten boru.
Hangi merdiven?
Ya orada bir boru var. Ben bir zaman geldiydim, biliyorum orayı. Geldiydim senin yanına bir gün. Yine böyle geldim bir gün.
Nereye geldin?
Sizin eve geldim. Çıkıyordum böyle yukarı. Merdivenden tırmandım. Tam böyle pencereyi açtım, bir baktım baban. Baban da epey vurdu, babanın elinde bir bıçak. Tam bıçağı anana baban.
Allah! Fatma in aşağı. Fatma aşağı in. Yürü la. Yürü la. Ben sana kaç kere dedim çocuğun konuşulmayacak diye.
Hüseyin amca dur abi. Seviyorum ben onu.
Oğlum oraya geçsen bir hindi sevginin anasını kitabını indir. Bana delirttirme bir.
Fatma.
Fatma. Oğlum oraya bir geç bakayım. Ümüğünü sıkarım anam aradım olsun ha. Bu kızın peşini bırakacağım dedim sana. Ben kaç kere dedim ben sana bu kızın peşini bırakacağım diye. İlla öldürelim seni dayana. He?
Baba! Seviyorum ben Hüseyin'i. Seviyorum etmeyin. Al işte gidiyorum.
<coughs> Anam öldü.
Fatma dur o bir. Dur o kızcağızım bir.
Ne var baba?
Ne diyorsun Fatma'm?
Neyi ne diyorum? Seviyorum Hüseyin'i. Seviyorum baba.
Kızcağızım seviyorsun da.
Seviyorum evet seviyorum baba. Ne diyeyim seviyorum. Seviyorum. Kaçacağım da vermezsen kaçacağım. Vermezsen yapacak başka bir şey var mı?
Fatma kızcağızım kaçacaksın da. Ne olacak, başın bala mı yetecek kaçınca? Karayerin dibine kaç. Ne baba sen bana bunu mu dedin? Kaç mı diyorsun şimdi? Karayerin dibine kaç mı diyorsun sen bana? Kızım karayerin dibine kaç demiyorum. Çocuğun evi yok, arabası yok. Tarla desen yok. Traktörü elden alıp dururlar.
<laughs> Ne diyeyim baba?
Al kızımı vermidor ikisini yut. Rahatça yat içeride.
Yutmayacağım. İstemiyorum. Kaçacağım Hüseyin'e. Kaçacağım.
Fatma kariyerin dibine kaç. Esmer'in safirine kaç Fatma. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Uşak tana kalan indi. Aç kızım. Fatma'm. Fatma aç şu kapıyı bir. Uşak indi kıracağım kapıyı. Ey tanın ya. Ey tanın indi. Tana kalan. Fatma. A Fatma. Eni ana tövbe uşak est. Fatma.
Kaçtın. Kaçtın bakalım Fatma, ne edeceksin şimdi? Karanlıkta yalnız kaldın. Hüseyin de seni koduk etti. Hüseyin de koduk etti seni, ne edeceğim bakalım. Şimdi... Allah!
Fatma benim. Fatma benim, kaçtın mı? İyi ettin, tamam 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 geçtin. Şimdi arabaya atladık mı hüyükten aşağı öteyi. Aşağı ne edelim? Ne edelim Fatma, kaçtık. Kalan yapacak bir şey yok. Önce dayın gidelim Finike'ye. Oradan bakacağız kalan bir yoluna. Ah. Ayarlayacak bakalım bir şeyler. Ayarlayacak.